Kuluçka makinesini konuşturan adam. Selamlar dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasıl bir çalışma var? Makineler artık daha mı büyük olacak? Durumlar nedir?
Her şeyi talep belirliyor. Talep olunca haliyle büyütüyorsun. Büyütmek zorundasın. Bu makinemiz, bu modelimiz görevini yaptı. Fazlasıyla yaptı. Buna takipçilerimiz de tanık oldu. Büyük de yapacağız. İlk önce kendimiz de deneyeceğiz. Şimdi nedir durum? Şimdi bunlar elli tane tavuk yumurtası, yüz tane de bıldırcın yumurtası alıyordu. Bazı talepler geldi. Biz tam emin olmadığımız için büyüğüne cesaret edemiyorduk. Abi benim makinem büyük olsun dedi. Bir arkadaşımızla, Erkan arkadaşımızla bunu yendik. Bu Erkan'ın kendi makinesi olacak. İlk olacak.
Bu, bu saklama kabından civciv çıkarma makinesi yapacağız.
Yarın yapacağım. Aynen öyle. Öttüreceğim yani. Yine konuşturacağım.
<laughs> Peki bu makine nasıl çalışacak?
<laughs> Sadece fişini takacak.
Ben makineyi aldım.
Ya oğlum adam para veriyorsa anladın mı? Adama kolaylıklar sunacaksın. Yok şunu beylet, yok terbiyeli maymuna çevirmenin bir alemi yok. Sokacak işini, fişini, bitirecek işini. Anladın?
Bu kadar baba.
Ne ses, ne kötü görüntü, ne kirlilik, fiyat da uygun, çıkım da güzel.
Hı hı.
Daha ne olsun? Ben her şeyi yaptım yani. Kendiye sadece bana biraz para ödemesi lazım. Hepsi bu. <laughs> Bunun karşılığında.
Sen de malzeme alabilirsin değil mi?
Tabii ki.
Bu makinenin <clears throat> aynısını aşağıya çevireceğiz. Normalde bu makine elli tane alıyorsa bu makine yetmiş tane seksen tane alacak.
Hı hı.
Ha,
Aynı malzemeyi kullanacağım. Sadece fark olacak.
doğru.
Ekonomik olacak. Aynı e, elektriği yakacak.
Makinemiz hemen çalışmaya, ısıtmaya başladı şu an.
Bazı ha, bazı arkadaşlar diyor ki fatura getirir mi?
Evet.
Tabii ki mutlaka bir oynama olur ama bu oynama elli lirayı bulmaz aylık. Isı kaybı olmadığı için arkadaşlar, ısı kaybı olmadığı için, termostat devreye girmediği için, soğumadığı için de elektrik yakmıyor. Yakmaz yani, yakamaz. Algı, mantık o yönde yani. İnanmanız bize daha ağır sorumluluk yük yükledi. Onun bilincindeyim yani. Ama Allah'a şükür mahcup da olmuyoruz.
Baba yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bak.
Kolay gelsin arkadaşlar.